22 yıl önce Kıbrıs'ı duyumdan kurtarma kararını veren Sayın Erbakan Başbakan olarak ilk şehadetini bulunduğu günde Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Sayın Ecevit iyi niyetle madem İngiltere'de bir garantördür öyleyse garantörlük vazifemizi İngiltere ile beraber yapalım diyerek İngiltere'ye gidip Kalahan'la konuşmak istedi. Biz İngilizlerin bu meselede ne düşündüklerini çok iyi bildiğimiz için düşüneceklerini biz garantör müyüz? Bizim garantörlüğümüz İngiltere'nin garantörde bağlı mı? İlle İngiltere'yle beraber hareket etmek mecburiyetimiz var mı? Yok. Öyleyse biz vazifemizi yapalım. Biz daha ilk andan bu şekilde hareket ettik. Ama Sayın Ecevit ille gidelim diye ısrar ettikleri için biz Sayın Oğuzhan Bey'i de kendisine refakatçi olarak verdik. Hadi buyurun gidin dedi. Ancak o uğurlar uğurlamaz. Genelkurmay Başkanımız bana döndü. Dedi ki eğer uygun görürseniz şuracıkta havaalanında beraberce bir görüşme yapalım. Kurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bana dediler ki bakınız durum fevkalade acildir. Samson gelmiş adaya çıkmıştır. Şu anda Makaryas'ın kuvvetleri de mücadele ediyor. Onun için eğer adaya müdahale edeceksek kaçırılacak bir tek dakika bir tek saniye yoktur. Bu görüşmeler yapıldığı zaman ben başbakan vekili miyim? Öyleyse hazır olun ve yürüyün dedim kendilerine hazırladılar ve bu emir üzerine gemilere bineceği sırada Sayın Ecevit döndü. Genel kendisini kuvvet komutanlarımızla biz bindirdik ve harekatı başlattık dedik. Ondan sonra da diğer ortağımız Halk Partili arkadaşların da imzasını almak için sabaha kadar görüştük. Sayın Ecevit gelmiş, biz ne yaptığımız deyince işte mecliste şunu yaptık. Liderlerle bunu konuştuk ve de harekata başlayın dedi Kayacan Paşa. Şimdi...